Allah Allah diye başladık söze, çökerttik düşmanı, getirdik dize. Cephelerde yiğit Mehmet'im vardı, Çanakkale destan yazdırdı bize, çökerttik düşmanı, getirdik dize. İçimizde vatan aşk ile dolu, kimimiz Konyalı, kimimiz Bolu. Mehmet'im coşuyor, cenk olur yolu, Çanakkale destan yazdırdı bize, çökerttik düşmanı, getirdik dize. Çocuk yaşta ana kuzularıyla, savaştık düşmanın pusularıyla, gönüllerde zafer arzularıyla, Çanakkale destan yazdırdı bize, çökerttik düşmanı, getirdik dize. Anadolu çığlık meydanı oldu, düşmanın o yüzü sararıp soldu. Türklüğün tarihi zaferle doldu, Çanakkale destan yazdırdı bize, çökerttik düşmanı, getirdik dize. Seyit onbaşıyla güce güç kattık, taşınmaz mermiye omuzu attık. Yedi düvele biz yıkılmaz hattık, Çanakkale destan yazdırdı bize, çökerttik düşmanı, getirdik dize. Tüfekte mermi yok, öyle seferdi. Atam süngüleri tak emri verdi. Conk bayırı şahit, sonu zaferdi. Çanakkale destan yazdırdı bize, çökerttik düşmanı, getirdik dize. Bugün rahat uyu şanlı şehidim. Sayende vatanım kalmadı yetim. Nice can devirdik Yunan'ı da kim? Çanakkale destan yazdırdı bize, çökerttik düşmanı, getirdik dize. Hilal ile haçın meydan kavgası, yurduma girenin kan dolar tası. Başlasın Frank'in çelenkli yası, Çanakkale destan yazdırdı bize, çökerttik düşmanı, getirdik dize. on sekiz Mart bugün yine dillerde, bayrak arşı deler gökteki yerde. Ecnebi sevene çekeriz perde, Çanakkale destan yazdırdı bize, çökerttik düşmanı, getirdik dize. İsmail'e düşen söz bu kadardır. Vatanım kıymetli kutsal bir yardır. Ezelden ebede dimdik çınardır. Çanakkale destan yazdırdı bize, çökerttik düşmanı, getirdik dize.
İşte fırladık siperlerden.